Arkadaşlar fiillerde çatı konusuyla yine birlikteyiz. Videomuzu beraber çekeceğiz. Nedir çatı? Şu çatıya bakıp da herhangi bir anlam ifade etmeyin. Orada herhangi bir anlam yok. Fiilin nesneye ya da özneye göre aldığı durumdur arkadaşlar. Konu olarak, isim olarak buna çatı demişler. Aklınıza başka bir şey gelmesin. Bir fiilin nesneye veya özneye göre aldığı durumdur. Maddeleri gördünüz. İkiye ayırıyoruz. Nesnesine göre fiiller, öznesine göre fiiller. Nesnesine göre de öznesine göre de dört gruptan oluşuyor arkadaşlar. Nesneye göre geçişli, geçişsiz, oldurgan, ettirgen. Özneye göre etken, edilgen, dönüşlü, işteş. Dört farklı başlıkta her ikisi de incelenecek. Nesnesine göre fiillerle başlayalım arkadaşlar. Nedir nesnesine göre? Ee, ekler konusunda belirtme halekinden hatırlayın. Bir fiil nesne alıyor mu, alamıyor mu? Bir fiilin nesne alıp alamamasına göre değerlendirilmesidir arkadaşlar. Türkçedeki bütün fiiller nesne almaz. Bütün fiiller nesne almadığı için biz otomatik olarak ikiye ayırmış oluyoruz temelde. Geçişli, geçişsiz diye. Geçişli ve geçişsiz fiiller. Eğer bir fiil yukarıdaki şu sıralamalara bakın. Sıralamaya geçişli, geçişsiz, oldurgan, ettirgen. Temelde geçişli, geçişsiz diye ayırdık. Sonra oldurgan, ettirgen diye ayıracağız. Nedir geçişli ya da geçişsiz fiil? Eğer bir fiil nesne alabiliyorsa geçişli fiildir. Eğer bir fiil nesne alamıyorsa geçişsiz fiildir arkadaşlar. Fiil nesne alıyorsa geçişlidir. Nesne alamıyorsa geçişsizdir. Ne demek bu geçişli geçişsiz? Az önce söyledik. Nesne alıyorsa geçişli, almıyorsa geçişsiz. Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Fiilimize belirtili nesne sorularını soracağız arkadaşlar. Neyi, kimi, nereyi sorularını sorduğunuzda cevap alabiliyorsanız, yani nesne oluyorsa geçişli fiil olacak. Cevap alamıyorsanız geçişsiz fiil olacak. Nadiren de ne sorusunu soracağız arkadaşlar. Önceliğimiz neyi, kimi? Unutmayalım. Neyi karıştırmayın. Çünkü özne olarak karşımıza çıkıyor. Nesne olarak çıkmıyor bazen. O nedenle neyi en sona bıraktık. Seni duyuyorum. Kimi? Seni. Cevap verdi geçişli. Beni anladığını biliyorum. Neyi veya kimi? Beni. Geçişli. Lütfen otur. Neyi otur? Kimi otur? Cevap yok. Geçişsiz. Kitabı verir misin? Neyi verir misin? Kitabı. Geçişli. Burası ne güzel kokuyor. Neyi kokuyor? Kimi kokuyor? Cevap yok. Geçişsiz. Bakın ne diye sorarsak anlam değişiyor. Çünkü buradaki ne çok anlamındadır. Her ne gördüğümüz yerde de geçişli fiil demeyeceğiz ona göre. Sonbaharda bitkiler ölür. Neyi ölür? Kimi ölür? Cevap yok. Geçişsiz.
Seni çok seviyorum. Kimi seviyorum? Seni. Geçişli. Bir bilinmezliğe doğru yürüyorum. Neyi yürüyorum? Kimi yürüyorum? Cevap yok. Geçişsiz. Bir fiilin geçişli olabilmesi için cümlede mutlaka nesne olması şart değildir. Yani nesnenin yazılı olması şart değildir. Fiil nesne alıyorsa geçişlidir. İlla yazılmasına gerek yok. Cümlede nesne olmasa bile cümle geçişli olabilir. Önemli olan o fiilin neyi, kimi, nereyi sorularına cevap vermesidir arkadaşlar. Gördüm ama söylemedim. Kimi gördüm? Seni. Neyi söylemedim? Haberi diyelim buraya. Bakın seni ve haberini yazmadığımız halde bu iki fiil de geçişlidir. Notumuz onu anlatmaya çalışıyor. Gelelim ikinci bölüme. Geçişli geçişsiz demiştik. Şimdi oldurgan ettirgen bölümündeyiz. Oldurganlık ve ettirgenlik ekleri aynı ekler arkadaşlar. Bakalım T, R, T ekleri. Peki nedir bu oldurganlık ettirgenlik? Az önce ikiye ayırmış mıydık geçişli geçişsiz? Evet. Eğer geçişsiz bir fiil, yani nesne alamayan bir fiil şu eklerden T, R, T eklerinden birini alıp nesne alır duruma geliyorsa oldurgandır. Nesne alamayan bir fiil, yani geçişsiz bir fiil bu eklerle nesne alıyorsa oldurgandır. Geçişli bir fiil, yani nesne alabilen bir fiil bu eklerden T, R, T eklerinden birini alıyorsa ettirgendir. Emreden durumdadır artık bu. Bu şekilde bakacağız. Bakalım örneklerimize. Adam öldü. Neyi öldü? Kimi öldü? Geçişsiz. Adamı öldürdü. Bakın adam adamı. Kimi ı eki aldı. Kimi öldürdü? Adamı. Oldurgan oldu. Ekimizi aldı. Oldurgan oldu. Günler zor geçiyor. Neyi geçiyor? Kimi geçiyor? Cevap yok. Günlerini zor geçiriyor. Geçmek, geçirmek. R ekini aldı. Oldurgan oldu. Bu kitapları okudum. Neyi okudum? Kitapları geçişli. Okuttum. Artık ben emir verir durumdayım. Ettirgen oldu. Her şeyi kırdım. Neyi kırdım? Her şeyi. Her şeyi kırdırdım. Şimdi emir verdim. Ben kırma işine bakmıyorum artık. Kırdırma işine bakıyorum. Ettirgen oldu. Araba durdu geçişsiz. Neyi durdu? Kimi durdu? Cevap yok. Arabayı dur durdu. Şimdi ne oldu? Oldurgana döndü. Geçişsiz bir fiil nesne aldı arabayı. Yeni aldığım daireyi boyadım. Neyi boyadım? Daireyi. Geçişli. Boyama işini ben yapmıştım. Şimdi emir, emir veriyorum. Para veriyorum. Boyattım oluyor arkadaşlar. Ettirgene dönüyor. Oldurganla ettirgen arasındaki fark bu. Eğer geçişli bir fiil geçişlilik derecesini arttırıyorsa ettirgen oluyor. Geçişsiz bir fiil geçişli hale geliyorsa oldurgan oluyor arkadaşlar.
Nesnesine göre fiiller bu kadar. Şimdi gelelim öznesine göre fiillere. Bunda da yukarıda dört tane madde saymıştık, hatırlayın. Etken, edilgen, dönüşlü, işteş. Öznenin yüklemle ilişkisi arkadaşlar. Etken fiil. Türkçe'de en çok kullandığımız fiildir. Yüklem durumundaki fiilin bildirdiği işi öznenin kendisi yapıyorsa etkendir. Türkçedeki kök halindeki fiillerin hepsi etkendir arkadaşlar. Kök halindeki. Bu ne demek? Edilgen, dönüşlü, işteş olması için illa bir ek alıyor demek. Ek alması gerekiyor demek. Elbiselerini dolaba güzelce yerleştirdi. Kim? O. Özne var mı? Var. Etken. Sokaklar bir bir sessizleşti. Sessizleşen ne? Sokaklar. Öznemiz var mı? Var. Camı çocuklar kırmış. Kıran kim? Çocuklar. Etken. Türkiye geleceğe emin adımlarla yürüyor. Yürüyen kim? Türkiye. Özne var. Etken. Gördüğünüz gibi örneklerin hepsinde öznemiz mevcut. Gençlik çok iyi yetişmeli. Kim yetişecek? Gençlik. Özne var. Etken. Ülkemizi çok seviyoruz. Kim? Biz. Yazmadık ama yazmasak bile, yani gizli özne olsa bile bu hala etkendir. Annem bize börek yaptı. Yapan kim? Annem. Yine etken. Ayva çiçek açtı. Açan ne? Ayva. Yine etken. Hepsi etken durumdadır. Gizli özne veya yazılı açık, açık özne olmasına, gerçek özne olmasına gerek yok. Eğer cevap verebiliyorsanız etkendir arkadaşlar. Peki edilgen nedir? Edilgen haberlerde çok sık duyduğumuz faili meçhuldür arkadaşlar. Yani yapanı belli olmayan. Türkçe'de bir fiili edilgen hale getirebilmeniz için L veya N eklerinden illaki birini fiile getirmek zorundasınız arkadaşlar. İlla biri gelecek. Edilgen olan bir fiil nesne bakımından geçişli ise, yani nesne alabiliyorsa o nesnemiz bizim sözde özne adını alacak. Yani geçici süreyle öznenin görevini üstlenecek. Her edilgen fiil sözde özne almaz. Sözde özne alması için öncelikle fiilin geçişli olması lazım arkadaşlar. Bunu unutmayın. Elbiseler dolaba güzelce yerleştirildi. L ekimiz var mı? Var. Yerleştiren kim? Belli değil. Yerleştirilen ne? Elbiseler. Yerleştirilen normalde nesneydi. Ama fiil edilgen olunca geçici süreyle sözde özne oldu arkadaşlar. Geçici süreyle. İşi yapan belli olana kadar.
Hemen şu örneklere bakalım. Sokaklar temizlendi. Kendi kendine mi temizlendi? Hayır. Biri temizledi. Temizleyenler kim? Belli değil. Peki temizlenen ne? Sokaklar. Temizleyen belli olmadığı için sokaklar sözde özne oldu arkadaşlar. Ahmet sokakları temizledi dedik. Bakın ne eki gitti? Ahmet ortaya çıktı. Temizledi yüklem. Kim? Ahmet özne. Nereyi temizledi? Sokakları nesne. Bu ne eki aldığı anda veya L eki aldığı anda fiil özne ortadan kalkacak arkadaşlar. Edilgen fiilin özelliği bu. Öğrenciler tiyatroya götürüldü. Götüren kim? Belli değil. O yüzden öğrenciler sözde özne olacak. Seçim sonuçları açıklandı. Açıklayan kim? Belli değil. Edilgen. Futbol maçı ertelendi. Erteleyen kim? Belli değil. Altyapı çalışmaları kısa sürede bitirildi. Bitiren kim? Belli değil. Edilgen. Yani fiilimiz L veya N eklerinden birini alarak türemiş ve edilgen olarak kullanılacak arkadaşlar. Nesne alıyorsa sözde özne olacak. Nesne alamıyorsa, yani geçişsiz bir fiilse cümlemizde özne olmayacak arkadaşlar. İsterseniz ona bir örnek verelim. Cümlede özne olmayacak. Niye? Geçişsiz, geçişsiz bir fiil karşımıza çıkmış olacak çünkü. Geçişsiz fiillere baktığımızda nesne alamayan fiiller demiştik. Mesela ne diyelim? Sabaha kadar sahilde oturuldu. Şimdi oturmak geçişsiz bir fiil. Neyi oturuldu? Kime oturuldu? Cevap yok. Kime oturdu? Cevap yok. Oturuldu. Oturan kim? O da belli değil. Oturuldu yüklem. Nerede oturuldu? Sahilde dolaylı tümleç. Ne zamana kadar? Sabaha kadar zarf tümleci. Özne. Özne yok. Sözde özne. Sözde özne de yok. Niye yok? Çünkü oturmak fiili geçişsiz bir fiil. Geçişsiz bir fiil olduğu için edilgen olduğunda sözde özne de olmayacak. Anlatmak istediğimiz buydu arkadaşlar. Üçüncüsü dönüşlü fiili. Dönüşlülük fiili. Nedir dönüşlük fiili? Fiilin bildirdiği işi özne kendi üzerinde yapıyorsa dönüşlü fiil olacak. Yani işi yapan özne iş yine kendine dönecek arkadaşlar. Dönüşlülük bu. Yine hangi ekler lazım bunda da? L ve N ekleri lazım. Edilgenle karıştırmayın. Aradaki fark ne? Edilgende e, geçişsiz bir fiil veya geçişli bir fiil sözde özne olarak karşımıza çıkabilecek. İşi yapan belli olmayacak. Dönüşlü fiilde işi yapan özne belli.
Her sabah ılık suyla yıkanır. Yıkanan kim? O. İşi yapan o. Etkilenen o. Dönüşlük bu. Aynanın karşısında saatlerce taranmış. Taranan kim? O. Etkilenen kimi taramış? Yine kendini taramış. O. Dönüşlük bu. Yani özne bir bakıma nesne görevini de üstleniyor. Öyle söyleyelim. İşten etkilendiği için. Yazılıdan zayıf alınca üzüldü. Üzüldü. Üzülen kim? O. Etkilenen kim? Yine o. Toplantıdaki sözümden alındın mı? Alınmak. Kim alınacak? Sen. Sen kimi etkileyecek? Alınan sensin. Üzülen yine sensin alınan. Okulu bitirince hayata atıldım. Kendi kendime atıldım. Biri beni atmadı. Atıldım. Etkilenen ben atıldım. Yine benim. İş bana dönüyor. Dönüşlük fiili budur arkadaşlar. Edilgenlik ekleriyle aynıdır. Karıştırmayın. Anlamdan çıkaracaksınız bunu. Eğer iş size dönüyorsa dönüşlü olacak. Yapan belli değilse, yapan belli olmadığı için edilgen olacak. Faili meçhule dönecek. İşteş fiilimiz son olarak. İşteşlik fiili ş ekiyle karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bazı fiillerde de kök olarak ş'de karşımıza çıkacak. İlla ek olarak değil de kök olarak karşımıza çıkacak. Eksiz olarak. İki şekilde inceliyoruz. Karşılıklı yapma anlamı veriyor. Evet, karşılıklı. Mesela iki yıldır yazışıyoruz. Yazışma karşılıklıdır. Yazmak, yazışmak karşılıklı. Ülkeler sonunda anlaştı. Anlaşmak karşılıklı. Gereksiz yere şoförle tartışmış, tartışmak karşılıklı. Rehber öğretmenimle görüşeceğim, görüşmek karşılıklı. Bakın burada karşılıklı yapılan bir fiil vardır. Yani özne en az iki kişidir. Bir de birlikte anlamı vardır arkadaşlar. Birliktelik. Kuşlar yem kabının başına üşüştü. Hep beraber anlamı veriyor. Kelebekler özgürce uçuşuyor. Hep beraber. Analar şehitlere ağlaşıyor. Hep beraber. Çocuklar kırlarda koşuşuyor. Hep beraber. Çocuklar servise son anda yetiştiler. Burada birlikte anlam veriyor arkadaşlar, yine yetişmek gibi. Bazen de bazı kaynaklarda arkadaşlar şuraya da yazalım. Ortaklaşa anlamı verdiğini göreceksiniz. Nedir ortaklaşa? Bölüşmek, üleşmek, paylaşmak fiillerinde olduğu gibi ortaklık ifade edecek arkadaşlar. Bazı kaynaklarda da ortaklaşa anlamı verir diye görürseniz bu demektir. Nedir o demeyin. Konu bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Fiil çatısı bitti arkadaşlar.